otuz otuz yüz yirmi üçgenimiz var. Bunun ispatını verelim. Özelliği şu. E, ikizkenar bir üçgen olduğu zaten belli otuzar dereceden. Bunların uzunluğu K ise e, yüz yirminin karşısında bulunan uzun kenarımız bunlardan birinin kök üç katına eşittir diyor. Bunu ispatlamaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar şunların e, K olduğunu zaten hop bunu düzeltelim. Bunların K olduğunu zaten biliyoruz. Bizim amacımız burayı hesaplayabilmek. Şimdi e, dışarıdan bu çizgimizi uzatarak içeriden de yapılabilir ama ispatı bunu bu şekilde vermek istiyorum. Bunu uzatalım. Şuradan da buraya bir doksan derecelik açı olacak şekilde çizgimizi çizelim. Bunu dik çizdik. Yükseklik çizdik buradan karşı kenara. Şurası malumunuz altmış derece olacak. Bu doksan, bu altmış olunca burası da otuz derece ve bunun toplamı da altmış derece. Dikkat edin. Çünkü otuz altmış doksan üçgenlerini kullanacağız. Çünkü onların özelliklerini biliyoruz. Şöyle söylemiştik. Şuradaki üçgende otuzun karşısıyla hipotenüs iki katıydı. O zaman burası K'nın yarısına eşit. Diğeri de bunun kök üç katına eşit. O yüzden K kök üç bölü iki eşit olacak. Şimdi büyük üçgenimize dikkat edelim. Yine otuzun karşısında bir uzunluk var. Şurası da o üçgenin hipotenüsü oluyor. Ve biz ne demiştik buna? Bunun iki katıdır demiştik. O zaman bunu iki ile çarptığınızda burasının K kök üç olduğunu ispatlamış oluruz.